Devrim Danyal'la devam ediyoruz. Blockchain ve kripto para eğitmeni, hoş geldiniz yayına.
Sevgili Ece Hanım, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii küresel piyasalarda her yerde risk iştahının çok düşük olduğu bir haftaya uyandık ama kripto tarafında biraz daha dalga boyu yüksek. 50 binin altına gelen bir Bitcoin görüyoruz. Tabii ki burada resesyon korkuları da başrolde gibi gözüküyor. Neler söylersiniz? Buradaki düşüşün derinleşmesini bekler misiniz? Bir miktar toparlama var gerçi ama siz neler beklersiniz?
Demin sevgili Sevcan Hanım'ın belirtmiş olduğu gibi korku endeksi şu anda 4 senenin en yüksek seviyesinde. O yüzden pek risk iştahından bahsetmek belirttiğiniz gibi söz konusu değil. Şöyle bir genel görünümle başlayalım isterim. Bir hasar raporu verelim. Son 24 saatte kripto varlık ekosisteminde 300 milyar dolardan fazla bir erime oldu. Toplamda da 750 milyar 800 milyar dolarlık bir kayıptan söz ediyoruz. Şu anki rakamlara baktığımızda geçen hafta 2,5 trilyon dolar civarında olan bir hacimden şu anda 1,8 trilyon dolara düşmüş durumdayız. Bitcoin 66 binlerden sizin de belirtmiş olduğunuz gibi 50 binin altına düşerek 49 bin seviyelerini ilk defa gördü. Hacim olarak da ciddi anlamda %30 değer kaybederek 1,3 trilyondan 1 trilyon dolar civarında bir hacme sahip oldu. Ethereum ciddi anlamda burada etkilenen unsurlardan birisi oldu. Jump Trading'in yani algoritmik süreçlerde ticaretin gerçekleştiği en büyük platformlardan bir tanesi olan Jump Trading'de 500 milyon dolardan fazla Ethereum transfer edildi. Burada kayıpların, Ethereum'daki özellikle kayıpların en büyük başlıca nedenlerinden birisi olarak bu gösteriliyor. Bu da 3500 dolar civarından 2100 dolarlara inen ve 450 milyar dolarlık bir hacimden şu anda 280 milyar dolarlık bir hacme inen bir yapıda karşımıza çıkıyor halde. Altcoin'lerden ümidini kesmemiş olanlar için de Bitcoin'in dominansını tekrar değerlendirmiş olalım. O da %56, %57 civarında devam ediyor. Birçok tabii faktör var. Global piyasa düşüşleri süreci içerisinde bunları da başlıklar halinde sıralayacak olursak biliyorsunuz Fed'in geçtiğimiz hafta Jerome Powell'ın açıklamaları doğrultusunda %2'lik enflasyon seviyesine inilemiyor olması ve bu süreci de sadece tek bir faiz indirimi olacak diye bakarken Eylül-Ekim gibi sadece %25'lik özür dilerim 25 puanlık bir indirimle karşılanması beklenirken gelen tepkiler doğrultusunda Eylül-Ekim gibi işte 25-25 50 puan civarında olması bekleniyordu ama şu anda piyasalarda Eylül, Ekim, Kasım ve 125 puan civarında bir indirimin gelmesi gerektiği konuşulur halde karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde Japon Merkez Bankası'nın faiz yükseltme süreci var. Tabii ciddi anlamda bu tarım dışı istihdam verisinin düşük geliyor olması da ne anlam ifade ediyor? Çalışan insanların sayısının artacağı yere azalacağı ve azalmış oldu ve ekonominin de bu süre içerisinde canlanması gerekirken daha negatif bir görüntü sergilediğinde bize göstermiş hale geliyor. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde artık resesyon korkularının ciddi anlamda artmasını global piyasalarda etki olarak da görmeye başlıyoruz. Teknoloji hisselerinin satış baskısının ciddi anlamda yansıması da bu sürecin içerisinde karşımıza çıkıyor. Özellikle Borsa İstanbul dahil olmak üzere birçok borsada devre kesiciler devreye girdiler ve bunları engellemeye çalışan bir yapıda karşımıza çıkıyor. Tabii jeopolitik gelişmeler, global savaş tehlikesi, bütün bunların hepsini tetikleyen unsurlar. Bunlar global bazda. Bir de belki eklememiz gerekirse son dönemde Trump'ın sanki seçilmişçesine herkes tarafından kriptoların çok yükseleceği beklentisi vardı. Ancak Biden'ın çekilmesi sonrasında Kamala Harris'in tekrar aday olarak karşısında çıkması, hatta anketlerde Trump'ın daha önünde yer alıyor olarak gösteriliyor olması şu anda bu görüntüyü de birazcık negatife çevirmiş durumda. Bütün bunların hepsi kripto varlık piyasası içerisinde böyle bir genel kaybı bize gösterir hale gelmeye başladı diyebiliriz sevgili Ece.
Peki bundan sonrası için bakacak olursak aslında mesela 49 binlerden birazcık yükseldi ama şu anda hani destek noktası olarak nereyi takip etmeli kripto yatırımcısı ve hangi haber akışlarını takip etmeli? Bu sene aslında başladığımızda 2024 güzel bir yıl olacak diye konuşuyorduk ama kripto piyasaları için bundan sonrası için beklentileriniz nasıl şekilleniyor?
15 senelik geçmişinde artık bu ekosistemin içerisinde ne kadar ayı ya da ne kadar boğa sezonunda deneyiminiz olduysa o kadar tecrübe sahibi olmaya başlıyorsunuz. O yüzden eskiden bu sistemin içerisinde var olanlar artık burayı sakin karşılamakta fayda görüyorlar. Yeni katılan, bu ekosisteme yeni giren yatırımcılar için de panik havası maalesef devam ediyor. Onlara en büyük tavsiyemiz şu anda sakin olmaları, herhangi bir satış ya da alış işlemini gerçekleştirmiyor olmaları. Çünkü sular daha durulmadı. Bu sistem geçtiğimiz senelerde de çoğu defa başımıza geldi. Yani 3000 dolarlara kadar inen özellikle pandemi döneminde Bitcoin ile karşılaştık. O dönemlerde de 60 bin dolar civarlarındaydı. Şu anda en azından öyle bir yüksek volatil bir yapı içerisinde değiliz. Ancak henüz dediğim gibi sularda durulmuş değil. 40 binleri görür müyüz? Şu anda o da bir soru işareti olarak karşımızda yer alıyor ama herkes pozitif. Bu arada geçtiğimiz döngülere baktığımız zaman 15 senelik döngüler içerisinde de zaten yaz ortasında, yani Ağustos ayı civarında bu tip düşüşlerin geldiğini de normal olarak görüyoruz. Ama burada kripto varlıkların şu anda bu kadar ciddi anlamda etkilenmesinin sebebi tabii jeopolitik olaylar, işte deminden beri bahsetmiş olduğumuz farklı faktörler global bazda diğer Konvansiyonel sistemleri de ya da oradaki finans ekosistemini de etkiliyor. Tabii bu buradan şunu da görmeye başlıyoruz. Eskiden kripto paralar daha bireysel bazda karşılanırken şu anda kurumların ve devletlerin kripto varlıkları içerisinde artı değerleri fazlalaşmaya başladı.
Evet.
Biliyorsunuz ETF'leri çok konuşur hale geldik.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de mümkün olduğunca şu anda sakin kalmakta fayda var. 2025'in başlarına ya da 2024 sonuna kadar da bu şekilde bir yol haritasını izliyor olacağız.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız, paylaştığınız bilgiler için. Blockchain ve kripto para eğitiminin Devrim Danyal'la birlikteydik ve böylelikle 30 dakikayı noktalıyoruz. Az sonra girişimcilik dünyasında tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.